Muhakemat 2. makale 12. mesele 12. Ey birader, unsuru hakikati kübra gibi ve unsuru belagatı suğra gibi mezcet, elektrik şuası gibi olan hadsi sadıkı geçir ta gayet hararetli ve parlak ziyalı olan unsuru akideyi netice vermek için senin zihnine isti'dadat verebilsin. Muhakematın baş kısmındaki birinci makale ve mukaddemeleri ve onların muhtelif konuları unsuru hakikat kısmıdır. Burada sağlıklı ve istikametli düşünme ve tefekkür etmenin usul ve metotları talim ediliyor. Bu bölüm bir çeşit tefsir ve itikat usulü gibidir. Bu sebeple Bediüzzaman Hazretleri muhakematın bu kısmına kübra, yani büyük ölçü ve kurallar manzumesi diyor. Hakikaten muhakematın bu kısmı doğru ve istikametli düşünülebilmenin kilometre taşları gibidir. Muhakematın ikinci bölümü olan unsuru belagat ise yine Kur'an ve sünnetin mesajlarının incelik ve haşmetini anlatmakta önemli bir ipucu ve mühim bir rehber niteliğindedir. İnce ve latif kaidelerden bahsettiği için Bediüzzaman Hazretleri bu bölüme suğra demiş. Yani Bediüzzaman Hazretleri burada en sondaki itikada dair konuları anlamakta. Muhakematın baş kısmı olan unsuru hakikat büyük bir ölçü, unsuru belagat ise küçük bir rehber hükmündedir diyor. Bu iki bölüm senin zihnini unsuru akide olan neticeye hazırlar ve onları anlamanda önemli bir hazırlık olur deniyor. Muhakematın baş kısımları son kısımları anlamak için bir ölçü ve bir rehberdir.